Şehidimiz Bahtiyar kardeşimiz bu dünyadan ebedi olan hayata intikal etmiştir. Ancak çok güzel bir makama ulaşarak, öyle iman ediyoruz. Şehitlik mertebesine ulaşarak Allah hepimize bunu nasip eylesin. Ancak şehidimizin elbette bizden beklediği, istediği de var. Öncelikle metanetimizi, sabrımızı korumalıyız. İkinci olarak ben şehidimiz adına sizlerden şehit Bahtiyar kardeşimize hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allahu Teala sizlerden, hepimizden razı olsun. Son nefesimizde iman, Kur'an nasip eylesin. Bahtiyar kardeşimizin ruhu için El Fatiha. Muhterem Kamanlılar.